İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı Bey'ine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak 17. yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi 21. yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Cevdet nerede?
Bilmiyorum.
Cevdet nerede?
Cevdet benim, Kamos benim diğer kimliğim. Beni yıllarca tekerlekli sandalye kullanan güçlü bir iş adamı olarak tanıdınız ama ben hep daha fazlasıydım.
Şimdiye kadar neredeydin?
Bir süre kendi karargahımda gizlendim. Ardından Akıncı beni yakaladı ve bir adaya götürdü. Rasta bir gemiyle geldi ve Kardek'le beni çıkardı. Gemiye bindiğimde Nilüfer'i gördüm.
Nilüfer kim?
Siz onu Tomris olarak tanıyorsunuz. Beni zincire teslim edeceğini ve ardından Akıncı, Rasta ve kendi adamlarıyla birlikte üsse bir saldırı düzenleyeceğini söyledi.
Binayı hemen koruma altına alın.
Beklenen işaret geldi. Herkes yerine.
Tomris. Ha? Buradan kaçışın yok Tomris.
Sisteme girmek için 2 dakikan var Rasta. Sonra elektrik gelecek.
Bu kadar basit bir iş için uzun bir süre.
Kaçmışlar.
Kırmızı alarm verildikten sonra merkezden kimse çıkamaz.
Sıradaki gelsin.
İyiymiş. Nergis'in burada ne işi var?
Canım sen de Nergis'i görünce şaşırmayı ne zaman bırakacaksın?
Baba ya.
Sanki kızını tanımıyormuşsun gibi. Kızın her olayın içinde zaten. Ben çağırmasam da gizlice beni takip ediyor. Ne yapayım?
Doğru.
Sisteme girmek üzereyiz. Harekete geçmeye hazır olun.
Aslanız Rasta, kaplanız Rasta.
Ben hazırım.
Açılmıyor.
İfşa olursak her şey biter. Kaçış protokolünü devreye sokuyorum. Herkes yerine geçsin.
Dünyaya merhaba deyin sayın üyeler.
Ne? Bu nereden çıktı?
Şaka mı bu?
Hayır, bu nereden çıktı? Olamaz. Hadi!
İfşa olduk. Kaçış planını başlatıyorum.
Kaçış protokolü her birimizi farklı yollara yönlendirecek. Ben havadan gideceğim. 3 kişi karadan ve bir kişi deniz yolundan gidecek. Ben deniz yolundan gidiyorum. Bence bu şartlarda bir arada kalmalıyız. Basit bir tehdit değil. Güvenlik için bir süre ayrı kalmamız daha iyi. Sonra herkes aynı noktada birleşecek. Kalabalık olacaklardır. Dikkat edin.
Harekete geçtiler. Her biri farklı bir araca bindi. Bir kişi havadan, üç kişi karadan ve bir kişi de deniz yolunu kullanacak. Koşun, koşun. Koşmuyorsunuz.
Deniz yolu benimdir.
Akıncı hava yolundan, Orhan, Tomris ve Kamos karadan, Rasta'da deniz yolundan zincir üyelerini takip edecek. Nergis, sen de diğerlerine yardımcı olursun.
Aynı kişiyi takip etmeyelim arkadaşlar. Dikkat edin.
Haritadan takip edebilirsiniz. Etsenize.
Takip ediliyorum. Ben de takip ediliyorum. Belli ki herkesin peşinde biri var. Bir araya gelmeden önce ne yapıp edip onlardan kurtulun. Gerekirse yer değiştirin.
Da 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 dan, da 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 dan, da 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 dan, da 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 dan. <laughs> Bayılıyorum bu işe.
Akıncı'yı atlatmak üzereyim. Benim peşimdekini atlatmak biraz zor görünüyor ama ortadan kaldırabilirim.
Takip ettiğin kişi senin için hiç iyi şeyler düşünmüyor Orhan.
Anladım ama fark etmez. Elinden geleni ardına koymasın. Bize bak bize. Biz engel tanır mıyız ya? Ha bu arada sen her Orhan deyişinde niye böyle kinayeli kinayeli tonluyorsun?
Sesin çok enerjik geliyor bakıyorum. Tansiyon ilacını aldın mı sen?
Aman diyeyim Orhan.
Geçin bakalım dalganızı.
Ben ciddiyim.